Merhabalar, merhabalar. Bana bot diyordunuz. Lan zaten hesabımı kaybettim. Bir de sizle mi uğraşacağım? Neyse, takım ölüm maçına gireyim. Tamam. Ya şunları bir ayarlayıp geliyorum. Bunu ben niye buraya aldım? Ha tamam, geldim. Biraz zorlu olacak ışığı kıstığım için. Bir de arada video kaydına bakacağım. Kapandı mı kapanmadı mı diye. Ondan zor olacak derken o yüzden ölebilirim her an. Ya hesabımı kaybettim anam. Ya şunu da düzelteyim mi? Arabadan in yaptım ya resmen. Oğlum burada kimse yok lan. Ya bak. Şimdi ben adamla çatışırken birden o olursa ayvayı yeriz arkadaş. Gel lan buraya sen. Allah geberdik ya. Pompalı varmış adamda. Bana bot diyordunuz. Oğlum sizsiniz lan bot. Nasıl sıkacağız şimdi adama? Çıksana ya. Kimsenin çıkacağı yok arkadaşlar. Ben çıktım. Aha. Ya adama nişan alıyorum. Gitmiyorum dir ya. Aha geberdi. Adamın üstündeki kostüme bak, bir de bana bak ya. Bak güzel oynuyor, gördünüz mü? Ben bot değilim. Ya geberdim, sıkmadı sıkmadı, ben ne yapayım arkadaş? Şunu kocaman yapacağım. Tüm ekranı kaplayacak birazdan. Bakın iyi izleyin. Küçücük yapmışsın oraya. Üf. Küçücük yapmışsın. Allah. Nereden sıktı? Görmedim ama. <gasps> Yok ebesinin amı. Adam oradan yatmış. Pompalıyla çekmiş. Aklını sıra bana sıkıyor ya. Ya bak yine sıkamadım ya. Bak şimdi kocaman yapacağım, iyi bak. Taşak kadar yapacağım. Ha şimdi.
Şimdi ben o kadar konuştum da sıkamayı verirsem. Yani bunun bir iyisi bir de kötüsü var. Dur çabuk şunları. Şunu ayarlayacağım çabuk. Hadi at şuraya. Bir şey yaramaz bir şey işte. Ya bak. Arkadaş beni deli etmeyin ya. Ay ay ay. Allah. Ya oradan derken oradan sıkıyor ya. Tam ben ona sıkıyordum, oradan siyasi bir adam geliyor. Aslında ben başka video çekecektim de. Yorumları kontrol ettim, sinirimi bozdular.
Bot bebeleri.
Vay ağzına ettiğiminin. Şunu almadan gitmeyeceğim. Seni alacağım bak şimdi. Seni alacağım. Onu almadan gitmeyeceğim arkadaş. Aha aha aha. Aha geberdi. Piç. Eşşoğlu eşek. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Anla sis bombası mı ne attılar? İsmini unuttum. Ya aha şerefsiz geberdi. Onun intikamını aldım. O da benim intikamımı aldı herhalde. Siyasi adam. Bekle lan sen orospu çocuğu. Anasını avradını. Bak amına taşakladığımını. Bak amına taşakladığımını. Gel buraya sen. Böyle geberirsin işte amına taşakladığımını. Pezevenk. Git orospu çocuğu ya. Bak amına taşakladığımını. Piç ya. Piç! Ya piç. Ah işte böyle geberirsin. Gerizekalı. Aklı sıra bana sıkacak. Barış olsaydı var ya. Ben hesabımı kaybettim, o yüzden böyle iyi oynam oynayamıyorum şimdilik yani. Hesabımda altın olmuştum. Şimdi neyim ben? Bronz birim. Ah geber lan ha. Şerefsiz ağzına ettiğiminin. Taşakladığımının. Şimdi bir daha ölürsem video kapat. Anam kapatmıyorum lan videoyu. Neyse son darbeyi vurmuş zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl ispatlayayım size bilmiyorum. Ben bot değilim. Tek Pardos, hatta size I D'mi vereyim, bekleyin. Evet arkadaşlar I D'mi şuraya koydum. Oradan ulaşın bana, hadi bay bay.